Jawa standındayız. Benelli'nin sahibi QJ grubu Jawa'yı satın aldıktan sonra Benelli ile benzer motorların gelmesi de, aynı altyapıyı kullanan motorların gelmesi de bizi açıkçası pek şaşırtmadı. Şimdi buraya görüyorsun ne var burada aslında TRK'nın altyapısını kullanan bir motor var ama farklar var. Şimdi öncelikle hemen şu spekleri bir gösterelim buradan. Motosikletin özelliklerini buradan bir görelim. Sonra arada bazı değinmek istediğim benim farklar var. Kısa geçtik. Orada hemen durdurup görebilirsiniz. Şimdi önce ön tarafına bir bakmamızı rica edeceğim sizin. Şuraya ön tarafa bakıyorsun. LED'li çok güzel bir far var ama neyi anımsatıyor bu biraz? Cross Tourer anımsatıyor. Hani bu üçgen farlar, o bir şeyler biraz Cross Tourer anımsatıyor. Cross Tourer da benim çok sevdiğim bir motosikletti. Şöyle yan tarafı çaprazdan bir ön göstermeni istiyorum. Burada ne görüyorsun mesela? Kayaba süspansiyon görüyorsun. Ters Kayaba süspansiyonlar var. Hemen frenlere bakıyorsun. Ne var burada? Nissin'in frenleri var. Bildiğimiz markalar, güzel markalar ve lastik metzeler. Bunlar güzel dokunuşlar, güzel noktalar. Yani Jawa markasına biraz daha yatırım yapıyorlar, onu biraz daha öne çıkartıyorlar gibi düşünebiliriz. Şimdi şöyle gel abi. Bu standart geliyor. Alt koruma standart geliyor. Şu aksesuar, üçlü çanta seti ve demirleri aksesuar geliyor. 10.000 TL'ymiş bunların fiyatı. 10.000 TL için bence güzel satın alım yani. Orijinal aksesuar olarak düşünürsen bunu 10.000 TL'ye güzel satın alıyorsun. Gördüğüm kadarıyla monokeyli açılıyor mu diye bir bakacağım. Monokeyli açılmıyor. Bunun anahtarı ayrı demek ki. Bu motosikletin anahtarı bu arada. Şimdi bir çalıştırıp onun sesini de duyacağız. Şöyle gelsene bana. Şöyle gel. Gel gel gel. Burada koruma demiri var. Gel benimle platforma doğru gel. Şuraya kadranı bir göstereceğim sana. Kadran bu şekilde. Burada analog bir gösterge var. Burada dijital bir göstergemiz var. Hatta anahtarımız var abi. Niye çalıştırmıyoruz? Bu şekilde bir gösterge. Şu anda 3. vitesteymişiz mesela. 2. Şu an boşta. Boşu da burada gösteriyor. Burada bir çıkışımız var. Bu 12 volt. Bu güzel. Çünkü Enduro'da falan ıvır zıvır bir şeylere ihtiyacımız olabilir. 12 volt biraz daha universal. Ayarlı bir süspansiyonumuz var. Kayabay'dı zaten söylemiştik. Ayarlı süspansiyonlarımız yine burada mevcut. Onun dışında şu an için hani söylemeyecek ekstra başka bir şey yok. Sele konforu yine TRK'dan söylediğimiz gibi konforlu bir sele var. Şöyle çaprazıma geçersen ne yapacağım ben şimdi? Tabii ki üstüne oturacağım. Hoppa.
Oturuş pozisyonunu yine bir göstereyim. Bunun deposu TRK'ya göre biraz daha ufak hissettiriyor. Biraz daha küçük hissettiriyor. TRK böyle daha yayvandı. Bu daha ufak hissettiriyor. Ama çok kolay ve rahat tutunabildiğini söyleyebiliriz. Şimdi çalıştıralım. Bir sesini duyalım. Çift silindir. Güzel. Jawa geri döndü. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.